İyi akşamlar arkadaşlar. Ee, bir fizik dersinden yine beraberiz. Öğrencilerin merak ettiği, sık sık sorduğu sorunun cevabını arayacağız. Hepimiz tahtaya bir mıknatıs çizdik. Nasıl mıknatıs? Okullarımızda öğretmenlerimiz bize gösteriyordur, laboratuvarlarımıza getiriliyor. Gösterilmiyorsa dahi öğretmenlerinizden laboratuvarda çalışma yapmasını ısrarla talep edin. Programda yer var. Yani programlarda yazılıyor ama Türkiye'deki öğretmenlerin maalesef bir laboratuvar korkusu var. Onunla ilgili ayrı bir eleştiri dersimiz olacak ama bugünkü konumuz o değil. Hocalarınızı sıkıştırın. Kanunda yeri var, yönetmelikte yeri var, programda yeri var. Laboratuvarlardaki malzemeler çürüyüp dökülene kadar kullanılmıyor. Neyse. Şimdi sorumuz ne? Hocam bir mıknatısı ikiye bölersek ne olur? Ne olur? Tabii mıknatıs hem büyüklerin hem çocukların hayranlık uyandırdığı bir varlık. Üzerinde çok oynadığınız deney, aslında oynarken deney yapıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar sorumuz şu. Bu mıknatısı ben ortadan ikiye böldüm. Yani tam ortalamak zorunda değiliz. Parçaladık. Ne oldu arkadaşlar? Elimizde, elimizde ne oldu? Birdi, iki mıknatısımız oldu. Peki bu mıknatıs özelliği devam ediyor mu? Bunu hemen pratikten biliyoruz. Bir mıknatısı kırdığımızda görürüz. Kutuplar aynen kaldı. Ortada bölününce burası N oldu. Burası S oldu. Bakın ortada böldüğümüz ama tekrar efendime söyleyeyim. Böyle bir şey yaptık. Doğru mu Muhammed?
Evet.
Eksiğimiz, yanlışımız var mı? Peki. Tabii merak ettik. Her öğrenci gibi bir daha böldük ikiye. Bir daha böldük ikiye. Bu mıknatısımız yine kutuplanması ne oldu? N S oldu. E bir daha böldük ikiye. Ne oldu arkadaşlar? Mıknatısımız küçülüyor ama S ve N böyle görünüyor. Peki soru şu. Biz, ben öğrencilere bunu soru derste soruyorum. Ben bu mıknatısı nereye kadar bölebilirim? Ve bu mıknatıs bölündükçe mıknatıs olma, yani S N kutup olma özelliğini nereye kadar korur diye. Tabii bir matematik olarak formülle if artistik yapalım tabii. Matematikçiler n eşittir birden efendim k eşittir n eşittir birden kaça kadar bölelim ki bu mıknatıs işlemi mıknatıs özelliğini Bize ne kadar gösterir? Nereye kadar gösterir? Şimdi bu soruyu okulda çocuklara, öğrencilere sorduğumda sınıfın yüzde doksanı ve üzerinde hocam sonsuza kadar diyor, cevap veriyorlar. Evet, yazalım. Sonsuza kadar. Bakın bunu siz bu videoyu seyrettiği insanlara sorun. Öğrencilere bir kendi aranızda sorun. Size hep sonsuza kadar derler. Şimdi arkadaşlar hani itikat olarak olaya baktığımızda sonsuz, yani ezel ve edep sahibi Allah'tır diyorlar. Neyse, o konulara yine girmeden. Şimdi arkadaşlar matematik sizi sonsuza götürür. Matematiğin gideceği yer sonsuzdur. Ama matematik bir gerçeklik değildir. Çünkü matematik sonsuz. Mesela bir şeyi böl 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 ama madde ise zaten maddenin tanım gereği nedir? Madde miktarı. Miktardır, sayıdır. Şimdi diyelim ki ortamda altmış dört e, ne olsun? altmış dört gram madde olsun. Böl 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 binlerce kez bölüyorsun. Peki altmış dört kişi ne olur? altmış dört Muhammed ikiye böl.
Otuz iki, on altı, sekiz, dört, iki, bir, yarım.
Bir daha böl. Bir daha böl. Bir daha böl. Bir daha böl. Bir daha ikiye böl. Bir daha ikiye böl. Olmaz. Öldürdün. Tabii son kalan insanı artık ikiye bölemezsin. İşte matematik seni sonsuza götürür. Ama fen, fizik, kimya seni sonsuza kadar götürmez. Dolayısıyla bu işlem sonucunda, sonucunda bir atoma kadar gidersin. Elinde bir atom veya molekülden bir mıknatıs yaptıysan, demir oksit gibi bir molekülden bir tane molekül kalmıştır. Diyelim ki bu mıknatıs demir kobalt, demir mıknatısı olsun. Elinde bir tane demir atomu kaldı. Bir tane demir atomu. Şöyle. Evet. Şu, elimizde demir atomu. Bir adet, bir tane ne atomu? Demir atomu kaldı. Latince malumunuz fellur. Peki böldük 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 geldik son bir demir atomuna. Bu demir atomu yine N ve S olarak kutuplanır mı? Soru bu. N ve S olarak kutuplanır mı? Soru. Nereden bileceğiz? Nereden bileceğiz kutuplanıp kutuplanmayacağını? Tabii son bir demir atomunu ikiye böldüğünde, bakın şimdi bunu son bir tane demir atomunu sen buradan tutup cırt diye ikiye bölersen artık ortada demir atomu yoktur.
Şimdi proton sayısı nedir? elli altı mıydı demirin? Şey, toplam kütle numarası elli altı, proton sayısı yirmi altı. Yani kütlesinde elli altı tane proton ve nötron bulunuyor. Böldüğün zaman bu artık demir atomu değildir. Başka bir atomdur. Dolayısıyla sen son bir tane demir atomu kaldığında artık aynı hakka sahip değilsin. Bölemezsin. Böldüğünde aynı madde yoktur ortamda. Şimdi gelelim. Bir tane demir atomu elimde kaldığında, bir tane demir atomu varken veya molekülden yapıyorsak o molekül varken demir oksit molekülünün mıknatısını yaptık misal. Yine böyle başlangıçtaki bir N S gibi kutuplanır mı? Bunun, bu sorunun cevabını nereden bulacağız? Nereden bileceğiz? Evet arkadaşlar, biz matematikte, teorik fizikte işte bir integrali, bir diferansiyeli incelerken bütün şartlarına bakarız, test ederiz. Kuş işareti oluyor mu, şu şartını gerçekleştiriyor mu? Hiçbir şey bulamadık. En son elimizde ne var? O ifadenin tanım cümlesi. İşte atom nedir sorusunun cevabını kafamızda oluşturalım. Öğrenciler diyor ki hücrenin tanımından benzetiyor. Canlının en küçük yapı taşına hücre denir, benzetiyor. Maddenin en küçük yapı taşına atom denir. Hayır. Tam tanımı, doğru tanımı. Muhammed çekiyor musun? Neymiş?
Bir maddenin bütün özelliklerini gösteren en küçük birime atom denir.
Bir daha oku bak orada ne diyor? Bütün özelliklerini gösteren. Eğer, eğer bir madde mıknatıslanıyorsa, ferromanyetik özellik gösteriyorsa bir tane demir atomu da veya o molekül de mıknatıslanmak zorundadır. O özelliği o bir tane de görmemiz gerekiyor. Dolayısıyla çok sorulan sorulardandır. Düşünsel dünyanızda eğitim açısından faydalı olacağını düşünüyorum. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum.